Gündem dışı üçüncü söz, İstanbul'un Şile ilçesinin sorunları hakkında söz isteyen İstanbul Milletvekili Sayın Mahmut Tanal'a aittir. Buyurun Sayın Tanal. Buyurunuz.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, yirmi altı Mayıs iki bin on üç tarihinde İstanbul ilimizin Şile ilçesinde Kabakoz köyünde tohum takas şenliğine katıldım. Tohum takas şenliğinde neler gördük? Tabii tohum yaşamın kaynağıdır. Tohum kendi kendisini yenilemesidir. Tohum özgürlüğü her çiftçi ve gıda üreticisinin doğal hakkıdır. Çiftçilerin tohum saklaması, geliştirmesi, yetiştirmesi, tohumu satma hakları tohum özgürlüğünün atar damar, atar damarıdır. Bu özgürlükler çiftçinin elinde alındığında çiftçiler en büyük e, borç altına girir, mağdur olur ve bugün geldiğimiz noktada zaten noktada bu şekildedir. Şile bin dokuz yüz yirmi üç tarihinden bugüne kadar belediye olmuş yedi yüz yetmiş dokuz e, kilometre kare alana sahip çok eski tarihi turizm ve kültür e, ilçemizdir. Şile ilçemizin sorunları nelerdir? Şile ilçemizin sağlık sorunu vardır. Devlet hastanesinde yeteri kadar doktor yoktur. Devlet hastanesinde yeteri kadar ekipman yoktur. Devlet hastanesinde yoğun bakım ünitesi yoktur. Devlet hastanesine gelen, acil bölümüne gelen hastaların yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksanına varanı İstanbul'a havale edilmektedir. Hatta kimisi de eğer kalp krizi geçiriyorsa yolda vefat etmektedir. Bu anlamda Şile ilçesinin elli yedi tane köyünün sadece Ava, e, daha önce belediye olup köye dönüşen köyümüze sağlık ocağı vardır. Orada da yine doktor yoktur. Yani elli yedi köyümüz de sağlık ocağı olmadığı gibi sağlık açısından da verimli bir e, hizmet alamamaktadır. Şehir içiyle ilgili sorunlarımız var. E, köyden Şile'ye ulaşım sorunu, Şile'den İstanbul'a ulaşım sorunu var. İ E T T otobüsü çalışmamaktadır. Büyük klimalı halk otobüsleri çalışmamaktadır. Küçük otobüsler çalışmaktadır. Bu da vatandaşımız istifleme bir şekilde seyahat etmekte. Yani belediye seçimlerinde biz ulaşımı halledeceğiz diyen Şile Belediye Başkanı iki dönemdir bu sorunu hal edememiş. Vatandaşımız hem köyden, yani büyükşehir yasasıyla mahalleye dönüşen elli yedi köyümüz hem e, Şile'ye ulaşım sıkıntısı çekmekte, aynı zamanda İstanbul'a büyük sıkıntı çekmektedir. Şile ilçemizde bulunan ticari taksilerin sorunu var. Ticari taksilerin şöyle sorunu var Şile'de.
Tabii büyükşehir yasasıyla bütün şehir olunca tüm köyler mahalle oldu, tüm ilçeler büyükşehire bağlı olunca ister istemez Şile'den e, Sabiha Gökçen Havaalanı'na yolcu taşıyan, yolcu götüren ticari taksiler Sabiha Gökçen Havaalanı'nda korsan havalesi görerek, korsan muamelesi görerek ticari taksi sahibine bin dokuz yüz elli T L ceza kesilmekte, altmış gün trafikten men edilmekte. Eğer mal sahibi değilse, şoförse ona da bin dokuz yüz elli T L kesmekte. Değerli arkadaşlar, çiftçilikle uğraşanlar bilir, köyde yaşayanlar bilir. Bir koyunda bir post çıkar, bir koyunda iki post çıkmaz. Eğer bir eylem suç ise bir tane cezanın kesilmesi lazım. Siz aynı taksici mal sahibi ise bin dokuz yüz elli T L ceza keseceksiniz. Şoförse bin dokuz yüz elli çarpı iki, iki sefer ceza kesmeniz hakani, hakkaniyetle, adalet duygusuyla bağdaşmaz. Eğer bu ticari taksiler nasıl ki büyük şehire alınınca arsası rant kazanıyorsa, eşitlik ilkesi uyarınca bu ticari taksilerinin tamamının da aynı şekilde her yerde çalışması lazım. Aynı zamanda İ E T T otobüsü çalışmıyor. Peki Şile merkezin imar sorunu var. Köylerin imar sorunu var. Gençlerimizin halı sahası yok. Eğlenebilecekleri alanlar yok. Peki neler yapılmadı? A K P'li belediye tarafından söz verilip yapılmayanlar neler var? Ağlayan Kaya Mezarlığı'nda cami sözü verildi, yapılmadı. Alman-Avusturya İşbirliği Hastanesi yapılacaktı, yapılmadı. Terminal alanda kapalı garaj yapılacaktı. Büyük garaj sorunu var, kapalı otopark sorunu var, yapılmadı. Peki neler yapıldı? Şile kampı satıldı. Belediye ait Grand Oteli satıldı. Çayırbaşı'ndaki taşınmazlar satıldı. Bunlar tabii satılınca hangi kurumlarımız eksik Şile'de? Bir, Kadastro Müdürlüğü yok. Çevre Koruma Müdürlüğü yok. İ E T T yok. Halk ekmek yok.
Teşekkür, <clears throat> teşekkür ederim Sayın Tanal.